Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz Birinci Dünya Savaşı. Birinci Dünya Savaşı'nın genel ve özel nedenlerine girmeden önce dünya hakkında birkaç bilgi vermek istiyorum size. İlk önce İngiltere'den başlayalım arkadaşlar. İngiltere bu dönemde güneş batmayan ülke olarak biz nitelendireceğiz ve dünyanın her yerinde bir sömürgesi vardır arkadaşlar. Arkasına Fransa'dan bahsetmemiz lazım. Fransa 1789 Fransız İhtilali ile dünyaya ulusçuluk yani milliyetçilik akımını ne yapmıştır arkadaşlar? Yaymıştır diyoruz. Almanya ve İtalya ise Avrupa'da siyasi birliklerini geç tamamlayan birer devletlerdir. Bundan dolayı Avrupa siyasetinde etkin rol oynamak isteyeceklerdir. Rusya ise bu dönemde arkadaşlar sürekli sıcak denizlere inmeyi ne yapıyordur? Amaçlıyordur. Bir de dönelim kendi topraklarımıza yani Osmanlı'ya bakalım. Osmanlı bu dönemde hasta adam olarak nitelendiriliyor. Osmanlı ekonomik, siyasi her alanda zayıflamıştır. ABD ise Monroe yani yalnızlık politikasında olup kendi içine kapalı bir vaziyettedir. Dünyanın geneli arkadaşlar bu şekilde. Ve biz önce Birinci Dünya Savaşı'nın genel nedenleri deyip başlayalım. Arkadaşlar dünyada sanayi devrimi gerçekleşince sömürgecilik faaliyeti hız kazanmıştır. Sömürgecilik faaliyeti beraberinde ham madde ve pazar arayışını da ne yapacaktır arkadaşlar? Arttıracaktır. Bundan dolayı bloklaşmalar yani gruplaşmalar meydana gelecek. Silahlanma yarışı hız kazanacak ve en başta da söylediğimiz gibi Fransız İhtilali'nin getirdiği milliyetçilik akımı yani ulusçuluk akımı diyoruz. Geldik arkadaşlar bir de özel nedenlerimize. Nedir bu özel nedenlerimiz? Az önce yine söylemiştim size bunu. Almanya ve İtalya siyasi birliğini geç tamamladıklarından dolayı sömürgeciliğe geç başlayan ülke olacak. Bundan dolayı Almanya ile Fransa arasında Alsace-Lorraine bölgesi mücadelesi yaşanacak ve Sedan Savaşı sırasında Almanlar Alsace-Lorraine'i Fransa'nın elinden alacak. Ayrıca Almanya İngilizlerin elinde bulunan çoğu sömürge yollarını ne yapmak isteyecektir arkadaşlar? Ele geçirmek isteyecek. Ruslar Balkanlardan sıcak denizlere inebilmek için Balkanlarda Panslavizm dediğimiz bir politikayı ne yapmıştır arkadaşlar? Uygulamıştık. Bu da Slav-Germen çatışmasının Balkanlarda yaşanmasına neden olacak. Bu durum Bu durumlar Birinci Dünya Savaşı'nın hem genel hem de özel nedenlerini ne yapıyordur arkadaşlar? Oluşturuyordur. Peki Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasının nedeni nedir? Onu bilmemiz lazım arkadaşlar. Bir Sırp milliyetçisi Macar veliahtı Saraybosna'yı ziyareti sırasında bu Sırp milliyetçisi geliyor, Saraybosna ziyaretinde bu adamı öldürüyor. Bunun öldürmesi üzerine Birinci Dünya Savaşı başlıyor arkadaşlar. Ve geldik işte Birinci Dünya Savaşı'nda oluşan ittifaklar, yani gruplar ya da bloklaşmalar diyeceğiz arkadaş. Biz bu bloklaşmaları itilaf ve ittifak olarak ne yapacağız? İki gruba ayıracağız arkadaşlar. İtilaf bloğu 1908 yılında oluşmuştur. İttifak yani bağdaşmalar ise 1912 yılında oluşmuştur arkadaşlar. İtilaf devletleri İngiltere, Fransa, Rusya. İttifak devleti Almanya, İtalya, Avusturya ve Macaristan. İlk oluştuklarında üçerli gruplar halinde oluşacaklar ve daha sonradan diğer devletler de katılacaktır Birinci Dünya Savaşı'na. Özellikle İttifak Devleti'nde gördüğümüz İtalya zaman içerisinde İtilaf devletlerinin yanına geçecektir ve savaşta saf değiştiren devlet. Tabiri caizse ben buna dönek devlet diyorum. Almanya'nın yanındayken çıkarları doğrultusunda İtalya'nın yanına gelmiştir. Japonya girecek, ABD girecek, Hollanda girecek, Yunanistan. Yaklaşık 32 devlet nerede bulunacaktır arkadaşlar? İtilaf devletlerinde bulunacak. İttifak devletlerine sonradan ise Osmanlı ve Bulgaristan dahil olacaktır arkadaşlar. Bunları bilin. Ama ilk önce ben size Osmanlı hakkında birkaç bir şey söylemem gerekiyor. Osmanlı Birinci Dünya Savaşı'nın başında tarafsızlığını ilan etti ve iki tarafta da savaşa girmeyeceğini belirtmiştir. Hatta İlk önce İtilaf devletleriyle yani İngiltere ile bir görüşme gerçekleşiyor. İngiltere'ye diyor ki abi beni de yanında savaşa al, ben de senin yanında savaşa katılmak istiyorum. Bak yeraltı yerüstü kaynakları bakımından zenginim, jeopolitik konum önemli, senin işine çok yararım diyor. İngiltere diyor ki Çarlık Rusya senin bizim grupta olmamızı isterse tamam seni gruba alacağım diyor. Ama Çarlık Rusya'nın amacı ne arkadaşlar? Çarlık Rusya'nın amacı sıcak denizlere inmek. Nereden sıcak denizlere inecek? Osmanlı toprakları üzerinden sıcak denizlere inecek. İşte bundan dolayı İtilaf devletleri ne yapıyor? Osmanlı'yı kabul etmiyor. Ve Osmanlı'ya diyorlar ki Osmanlı sen git, tarafsız kal, iki tarafta da yer alma.
Bir de dipnot olarak şunu söyleyeyim arkadaşlar. Birinci Dünya Savaşı öncesinde aralarında yapılan bazı gizli anlaşmalar var. Bu gizli anlaşmalarda amaç Osmanlı Devleti'ni parçalamak. İlk önce Almanya, sonra Osmanlı'yı parçalayacaklar ki karşılarına güçlü bir rakip çıkmasını istemeyecekler. Ve Osmanlı bu olaydan sonra kime yaklaşmaya başlayacaktır arkadaşlar? Almanya'ya yaklaşmaya başlayacaktır. Peki gelelim. ABD'nin savaşa girmesiyle savaşın süresi kısalacaktır arkadaşlar. Bakın, ABD'nin savaşa girmesiyle savaşın süresi kısalacaktır. Peki Osmanlı'nın savaşa katılmasıyla savaşın süresi uzayacaktır. Savaşın süresinin uzamasının nedeni arkadaşlar Çanakkale cephesini bizim kazanmamızdır. İtilaf devletlerinde şunu bilmemiz lazım. İtalya taraf değiştirmiştir. İlk başta ittifak devletlerinde yer alan İtalya ne yapacaktır? İtilaf devletlerinin yanına geçerek taraf değiştirecektir. Japonya savaştan ilk çekilen devlet olarak bileceğiz. Niye? Uzak Doğu'daki Alman sömürgelerini kendi eline geçirecek ve benim savaşla hiçbir işim kalmadı diyecek ve savaştan tamamen çekilecek. Yunanistan hakkında da tek bir cümle söyleyeceğiz. Savaşa en son katılan devlettir diyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu olaydan sonra şu özelliklere dikkat etmemiz lazım. Osmanlı Devleti Almanya'nın yanında neden savaşa girmek istiyor? Asıl biz buna dikkat edeceğiz. Bu haritaya arkadaşlar birazdan döneceğim. Ama ben ilk önce neyden bahsedeceğim? Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın yanında savaşa girme isteme nedenleri. Arkadaşlar hatırlarsanız Babıali baskınıyla İttihat ve Terakkiciler yönetimi ele geçirmişti. Bu yönetimi ele geçiren İttihatçıların Almanya'ya bir hayranlıkları var. Almanlara karşı bir sempati duyuyorlar. Ve hatta İttihatçılar diyor ki Almanlar bu savaşı kesin ama kesin ne yapacak diyorlar? Kazanacak diyorlar. Ve gidiyorlar bir de İttihatçılar Almanya ile gizli bir anlaşma yapıyorlar. Amaçları ise Osmanlı Devleti'ni Birinci Dünya Savaşı'na sokmak. Siyasi yalnızlıktan kurtulmak istiyor Osmanlı ve kaybettiği toprakları tekrardan geri almak isteyecek. Peki arkadaşlar, Osmanlı bunları istiyor da Almanya Osmanlı'yı kendi yanında savaşa çekmek istiyor mu? İlk önce bir haritaya dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar Almanya'nın konumunu görüyoruz. Bir yanda İngiltere, bir yanda Fransa, bir yanda İtalya, bir yanda Rusya. Yani bir nevi Almanlar ortaya mı alınmış?
Almanları Avrupa'da sıkıştırmışlar mı arkadaşlar? Evet. Almanlar bu sıkışıklığını ya da bu yoğunluğu üzerinden atması mı gerekiyor? Üzerinden atması gerekecek ya. Bundan dolayı savaşı geniş alanlara yayacak. Savaşı geniş alanlara yayabilmesi için neye ihtiyaç vardır arkadaş? Yeni cephelere ihtiyacı vardır. O zaman geniş çaplı bir bölgeye de ihtiyacı var. İşte Almanya Osmanlı Devleti'ni neden yanına çekecek? Bak arkadaş, az önce söylediğim gibi Osmanlı Devleti'nin jeopolitik konumundan yararlanacak. Niye? Osmanlı'nın geniş bir coğrafyası var. Bundan dolayı Almanya cepheleri ne yapacak? Sayısını arttırmak isteyecek ve kendi üzerindeki baskıyı, yükü hafifletmek isteyecek. Bir de Almanya Osmanlı'nın neyinden yararlanmak istiyor arkadaşlar? Halifelik gücünden. Halife yani Osmanlı padişahına cihat çağrısı yaptıracak. Özellikle İngiltere'nin ve Fransa'nın sömürgesi altında olan Müslümanlar halifenin çağrısına uyarak İngiltere'ye, Fransa'ya karşı ayaklanmalarını düşünecekler. Ama hatırlayın arkadaşlar, özellikle İngilizler Arap coğrafyalarındaki Müslümanları kendi yanına çektiklerini bir düşünün. Almanlar İngilizlerin sömürge yollarını ne yapmak isteyecek arkadaşlar? Kesmek isteyecek. Süveyş kanalını düşünün arkadaşlar. Hatta bundan dolayı kanal cephesi açılacak. Bir de İtilaf devletleri Boğazlardan Rusya'ya yardım götürmek isteyecek. Almanlar da ne söylüyor? Ben diyor Osmanlı'yı yanıma çekersem boğazları İtilaf devletlerine kapatırım. Böylece İtilaf devletleri kime yardım gönderemez? Rusya'ya yardım gönderemez diyorlar. Bir de Almanlar Osmanlı'nın insan gücünden yararlanmak istiyorlar arkadaşlar. Bakın bu önemli bir özelliktir. Osmanlı'da askeri güç yok. Ama Osmanlı'da nasıl bir güç vardır arkadaşlar? İnsan gücü var. Almanlar diyor bizim diyor sanayimiz gelişmiş, silahımız var, cephanemiz var. Osmanlı'da da diyor insan var. Ellerine silahı, cephaneyi veririz, bizim için savaşırlar diyor. Tamam mı? O yüzden Osmanlı'da askeri güç yok, yok, yok. Ne gücü var Osmanlı'da? İnsan gücü var. Birinci Dünya Savaşı'nda. Peki ne oluyor da Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'na giriyor?
Ben az önce size söylemiştim. Osmanlı savaşın başında tarafsızlığını ne yapmıştı? İlan etmişti. Ve ilan etmesini etti ama biz Osmanlı Devleti daha öncesinden İngiltere'den iki tane savaş gemisi istemiştik. Birinci Dünya Savaşı başlayınca İngilizler bu gemileri kendi filolarına kattı ve bu gemileri bize iade etmedi. Hatırlayın, biz de Almanya ile bir gizli anlaşma yapmıştık ya. İşte Almanlar İngilizlerden kaçan iki tane gemisi Goben ve Breslau adlı bu gemiler Osmanlı Devleti'ne ne yaptılar? Sığındılar. Hatta hemen arkasına İngilizler geldi. İngilizler ne dedi? O gemileri Osmanlı bana ver. O gemileri bana ver, ben şurada batırıp çekip gideyim. Sen de tarafsızlığını koru. Ama Osmanlı Devleti ne yaptı? Ben o gemileri Almanya'dan satın aldım dedi. Ve hemen gemiye bir Türk bayrağı çekti ve geminin adını da Yavuz ve Midilli olarak ne yapmıştır arkadaşlar? Değiştirmiştir. Bu gemiler birkaç gün boyunca boğazlarda kaldıktan sonra bir gece Karadeniz'e açılıyor. Sivastopol ve Odessa limanlarını bombalıyor. Bunun üzerine de Rusya Osmanlı'ya savaş açıyor. Ama bu durumdan 5. Mehmet Reşat'ın haberi yok. 5. Mehmet Reşat hemen Rusya'ya bir haber gönderiyor. Tamam diyor, gelin diyor, hemen bir anlaşma sağlayalım. Cezamız neyse cezamızı ödeyelim. Bak arkadaş, burada neye dikkat edeceğiz? 5. Mehmet Reşat'ın bu olaylardan hiçbir haberi yok ve adam savaşa girmek istemiyor. Ama Ruslar bunu dinlemiyor ve Osmanlı Devleti'ne ne yapıyor arkadaşlar? Savaş ilan ediyor. Böylece Osmanlı Devleti 1. Dünya Savaşı'na da girmiş olacak. Arkadaşlar, diğer dersimizde de Osmanlı Devleti'nin 1. Dünya Savaşı'nda savaştığı cephelerden devam ederiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Görüşmek üzere.